Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve ünlü sanatçımız Mustafa Keser ve biliyorsunuz kansere yakalanmıştı ve buradan şifalar diliyoruz ve son isteği ne olduğunu duyunca yüreklerimiz parçalandı. Haberin detayları geliyor. Ünlü sanatçımız Mustafa Keser maalesef kansere yakalanmasıyla sevenlerini üzüntüye boğdu. Ve sevenlerinden bundan sonra tek bir isteği olduğunu açıkladı. Kanserin nasıl gideceğini bilmiyorum dedi ve Keser'in isteği yürekleri parçaladı. Usta sanatçı Mustafa Keser'den gelen haber herkesi büyük bir üzüntüye uğratmıştı ve kansere yakalanan Keser'in tedavisine hemen başlanmıştı. Mustafa Keser'in hastalanmasının ardından sevenlerinden isteği ise duyanların yüreğini parçaladı. Keser'in ameliyattan sonraki testlerin sonucunda kemoterapi almasına gerek kalmadığı öğrenilmişti. 79 yaşındaki sanatçı hayatınızın film olmasını ister misiniz sorusuna öyle bir proje var ama bizim hayatımız tek bir filme sığmaz. Benim hayatımdan 10 tane film çıkar. Bakalım ne olacak yanıtını verdi. Mustafa Keser sizi kimin canlandırmasını istersiniz sorusuna ise şöyle cevap verdi. Aklımdaki kişi Olgun Şimşek. O da beni kırmaz zaten. Eli saz tutar, okur eder. Olgun tam biçilmez kaftan. Beni her zaman dinlemeye gelir, sahneme çıkmışlığı da vardır. Uzun yıllardır sahnelerin aranan isimleri arasında yer alan Mustafa Keser'e gördüğü sevginin sırrı da soruldu. Sanatçı, sırrı adam olmaktan geçiyor. Önce adam olacaksın, sonra sanatçılık geliyor. Seni buralara halkın getirdiğini unutmayacaksın. İnsanlara saygılı olacaksın açıklamasını yaptı. Ve bizler de kanalımız olarak bir kez daha ünlü sanatçımız Mustafa Keser'e şifalar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygı ve sevgilerimizle.